Arkadaşlar biz bir önceki videomuzda Kral Şakir'in şeyini almıştık. Onun böyle marshmallowlu çikolatalı şeyini almıştık. Bu sefer de o Kral Şakir'in şeyini aldık, jelibonunu. Şimdi işini çekeceğiz arkadaşlar. Abi gel Ecimini aç.
Herkese ben açıyorum.
Arkadaşlar şimdi şimdi sayacağız.
Kaç tane var?
Hepsini yere dökelim.
Kolalı hem de.
Arkadaşlar kolalı.
İç, iç, içinde var mı?
Çok güzel.
Bir, iki.
Sayalım. Ah sen sayma dur ben sayayım zaten bende varken iki, dört, altı, iki, dört, altı, sonra sekiz, on, on iki, on dört, on altı,
Arkadaşlar bir de bu arada top top almıştık.
Herkese iki hak düştü.
on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, tamam yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. Herkese on tane düşüyor. iki, dört, altı, on.
Dört,
Al bu senin.
altı.
Bu da üç tane.
Arkadaşlar bu benim.
altı, dokuz,
Arkadaşlar bakın.
Tadı çok güzel.
on. Ecim bu da senin.
Yorum tadı çok güzel.
Bu da senin Ecim.
Fazla da olmasın.
Arkadaşlar tadı mükemmel.
Tadı bence fazladan.
iki, dört, altı.
Arkadaşlar sesi dinleyin.
Sen de o kadar mı düşüyor benim düşüyor?
Herkes iki eşit.
Arkadaşlar sesi dinleyin bir.
<laughs> Canı çekecek.
Arkadaşlar tadı çok güzel.
Arkadaşlar lollipop da aldık.
Hadi biz alın üstüne bıraktık ya biraz sirkele belki üzerine içine sakal makal, sakal diyorum kılma bir şey atacağız.
Arkadaşlar bakın lollipopa. Emniyetimi de göstereyim.
Arkadaşlar Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar biz genelde artık bundan sonra hem Kral Şakir'in A S M R videolarını alacağız.
Görüşürüz.
Yani ne kadar Kral Şakir'e ilgili.
Kral Şakir'e nereden gerçek alacağız?
Hı hı.
Onun, onun, onun boni, boni, bonun da vardı doğru.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın bir de. Evet arkadaşlar alacağız onu. Hayır kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.